Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim. Ama bu sabahki çektiğim video, öğlende ikinci video gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben Enes, dokuz yaşındayım. Bu benim ilk YouTube'a başlangıç videom arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yani bu ilk videom. Biraz şimdi bu konulara girmeyelim de hangi oyunlarla oynayacağımızı. Arkadaşlar ben Brawl Stars ve Dream League Soccer videoları çekeceğiz. Yani futbol oyunu. Beşiktaşlıyım ben. Siz de hangi takımlı olduğunuzu yorumları yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben Brawl Stars'ta dört bin kupayım. yirmi bir karakterim var. Tabi aksesuarlar dolayında yirmi bir karakterim var. Şu an aksesuarlar çıkmasaydı bir yirmi dört karakterim olurdu. Çünkü o gün aksesuar çıktı diye yazdı. Arkadaşlar neyse. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bir ufacık bir işim vardı arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar dediğim üzere nerede arkadaşlar biraz yükseldiğimizde bir elli altmış aboneye geldiğimizde Dream League Soccer videoları ve Brawl, ilk başta Brawl Stars videoları, sonra Dream League Soccer videoları gelecek arkadaşlar. elli abone olduğumuzda. Ondan sonra biraz yükseldiğimizde yüz elli falan iki yüz olduğumuzda yüzümü göstereceğim. Ee, eğer üç yüz elli abone olursa ya da iki yüz elli, yüz abone olursak, aynen yüz abone olursak canlı yayın yapmaya başlayacağım arkadaşlar. yüz elli abone, onun elli artısını getirirseniz yüzümü göstereceğim. iki yüz abone ise biraz Roblox falan videoları gelebilir. Roblox gelmese de yine aynı videolarda devam edebiliriz arkadaşlar. Değişik isterseniz arkadaşlar, ben silahlı oyunlar oynamıyorum arkadaşlar. Ama sizin için Roblox falan gelebilir. Roblox, Dream League haftada iki kere video çekebilirim. Hafta sonları ve hafta içleri. Hafta içleri hem okula gittiğim için hem de can derslerim olduğu için bir, bir kere gelebilir arkadaşlar. Ben hafta sonu bir iki kere, bir kere atmaya çalışacağım. Hafta sonu bir kere atmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videomda daha fazla uzatmayayım. Arkadaşlar evde kalın, sağlıcakla kalın, virüssüz bir hayatla kalın. Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşça kalın.